Yine de polis gelsin.
Tabii abla gel çantayı sen aç abla. Bomba. He. Yok hani aradık aradık 155'i aradık ablam aradık. He. Bu çantayı kim bıraktı abi? Ah.
Abi bir tane aklı dengesi bozuk gibi bir adam vardı. İçeriye bıraktı.
He.
Para avucunu açıyordu. Ben de gelip alacak zannettim.
Burada çoktan burada. Cuma namazdan önce buradadır. 2-3 saat burada. 3-4 saat.
Saattir, 3-4 saattir burada abi.
He.
Sen de gel diye diyorum.
Yine de gelsin baksın. Ne olur ne olmaz adam.
Tabii tabii.
Yani koca çanta unutulmaz da biliyor musun abi?
Tabii abi içinde ne var ne yoksa bilmiyor ki.
Bir de seçim ayağındayız. Ne olur ne olmaz.
Aynen aynen.
Abi çantayı yani sıkıntı olabilir.
He. He. Neyse siz uzak durun. Olmazsa buradan ki kimse geçmesin.
Ben yine de şöyle bir dolaşayım sorayım mı?
He senden ricam abi sen bir dolaş. Polis çağırıyor çağırıyor. Polis çağırıyoruz. Burayı böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Kimse burada geçmesin. Dayıcım burada geçmeseniz dayı. Dayı burada şimdi geçmeseniz dayı burada. Bir çanta orada var dayıcım.
Ne var, bir şey mi var?
He, bir çanta var orada var. He he. Çanta polisi aradık. Anne senden ricam kimse o taraftan geçmesin. Ya, polis gelsin baksın. E ben adı çıktım çıktı dibinden geziyor, ben ne yapayım? Yok yok.
Şu yolu da kapat.
O yolu şey yap, kapattım o yolu ya.
Yeni mi gördünüz?
Çoktan buradaymış. 3-4 saat buradaymış ablam. Yazık. Duyarlı olmak lazım.
Şey, garibe, gariban.
He. Ya bırakmış ablam niye orada kalıyor ki şimdi hani? Adı o arkadaş gitti, adı aramaya gitti, o bırak. Sen buldun bırakan kişiyi.
He?
Bulmadın değil.
Yok abi yok.
Etrafını adı ben kestim. Canım oradan geçme. Abla tam abla da şüpheli pakete gidiyor. Orayı da ben adır. O iki yeri kapattım. Orada baba yine geçiyor, yine geçiyor abi. Orada bir çanta vardı da abi bak yine geçti. Şüpheli geldi. <laughs> Canım burada o tahtayı ben oraya bırak. Oradan geçme, oradan geçme. Orada geçme canım benim, bak orada bir şey var. Dayıcım benim. Siz de burada kalkın bir zahmet dayım benim, özür dilerim ha. Ya burada bir çanta var. Heh.